Sakın bana ismimi sormayın. Sakın gözlerimin tam içine bakmayın. Yanımdan geçerken bana dokunmayın. Varsayın ki burada değil, oradayım. Oraya siz gelemezsiniz. Köprüleri yıktılar, gemileri yaktılar, yollar kayboldu. Ben başkayım. Ben uçurumlar kadar tehlikeli, dereler kadar tekinsiz, rüzgarlar kadar esriyim. Vakvak ağacı. Vakvak ağacı, meyvesi insan şeklinde efsanevi bir ağaçtı. Masallardan çıktı, şehrin lanetli meydanına kondu. Dallarına insanlar, üzerlerinde rengarenk şalvarlar, cennet meyvesi gibi salkım salkım asıldılar. Bu yüzyıllar önce oldu. O koca ağaç, o koca meydanda hala öylece duruyor. Artık dallarına kargalar, serçeler, kumrular, bazen de kafeslerden kaçan sakalar konuyor. Vakvak ağacı yaşlı bir çınar, görkemli bir ceviz, muhteşem bir dut. Yeri de, adı da, meyvesi de acıdan acıya değişiyor. Peki o ağacı kimler dikiyor? O ağaçları oralara eskiden, çok eskiden delirenler dikti. Benim küçük kızım bunu nereden biliyordu? Şehrin meydanındaki dev ağaç kızımın aklını neden çeliyordu?
As kendini as, kendini as, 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 as. Vakvak ağacı seni çağırıyor. Gel dallarımda sallan diyor. Boynunda incecik bir urgan diyor. Korkma, korkma, korkma seni rahat rahat taşır, kopmaz diyor.
O urganı geçen hafta birlikte aldık Perşembe pazarından. El işi dersi için dedi bana. Hoca istedi dedi. Kalın olsunmuş, dayanıklı olsunmuş. Gemici düğümlerini gösterecekmiş hoca çocuklara. Makromeden çiçekçikler örmüşlerdi ya geçen sefer. Bu kez de gemici düğümlerinden duvar süsleri yapacaklarmış. Bir gün oğulları olursa oğullarının odasına, olmadı kocalarına, olmadı yapıp satmak için dükkanlara.
Allah, neden kızımın kendini asacağı ipi cüzdanımdaki paralarla, kendi ellerimle aldırdı da çantamda taşıttı eve kadar? Neden çantamdan çıkarttırdı benim ellerime o ipi? Önce mutfak masasının üzerine koydurdu. Sonra kapıdaki portmantonun kancasını astırdı. Sonra yanına almayı unuttu diye üzerimde gecelik, elimde ip beni kızımın peşinden koşturttu. Neden? Annem babaanneme gitmeme izin vermezdi küçükken. Oysa babaannem hemen bir sokak altımızda, bahçe içinde, tek katlı, yıkıldı yıkılacak eski bir evde bir başına yaşardı. Annem her öğün evde pişen yemeklerden bir tas da ona yollardı. Ama benimle değil, sokaktaki başka çocuklarla. Bazen çocukları kandırır, tasları ellerinden alır, kendim götürürdüm babaanneme yemekleri. Beni görünce çok sevinir, dişsiz ağzından saçılan tükürüklerle öpücüklere boğardı yüzümü, ellerimi. Tiksinirdim ama sesimi çıkarmazdım. Belki babama ne olduğunu anlatır diye o ölçüsüz sevgisine katlanırdım. Çocuklar bazen kendilerinden umulmayacak kadar sabırlı olurlar. Torunum gelmiş yine. Bana bir tas yemek getirmiş. Bu yemekleri kimin pişirdiğini hiç sormuyorum. Oğlumun karısı kim? Artık hatırlamıyorum. Oğlum. Bir oğlum vardı benim, değil mi? Bana benzerdi. Hayır, babasına benzerdi. Babasına o kadar çok benzerdi ki şehrin meydanındaki koca çınarın dallarına astı kendini. Bir ağaç hiç acıkır mı? Acıkır. Vakvak ağacı acıkır. Vahşi bir hayvan gibi derin uykusundan uyanır ve asırlardır acıkır. Acıktıkça dallarına bir insan asılır. İnsan yiyen o ağaca oğlumu kurban verdim ben. Sen kimsin? Oğlumun kızı mısın? Ölü oğlumun kızı. Sen misin? Babam nasıl öldü? Anlatmadılar mı sana? Dinle o zaman. Şimdi ilk kez o korkunç masalı sana ben anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş.
Savaşlardan yorgun, fetihlerden solgun şehrin meydanında dalları tehditkar, gövdesi buyurgan, yaprakları insandan kocaman bir ağaç varmış. Gavurların diktiği lanetli bir ağaç. Gavurlar şehir düştüğünde arkalarına bakmadan kaçarken, denizin suları kanlı kırmızıya çalarken, ağacı artlarında kindar bir silah gibi bırakmışlar. Ol bu ağaç insana doymasın, dallarında yapraklar değil, cesetler sallansın, suyla değil, kanla sulansın diye beddua okumuşlar. Yenilenin bedduası tuttu mu fena tutarmış. Önce padişah cezalandırdığı adamları bu ağacın dallarına asmaya başlamış. Ayaklananlar, ispiyoncular, hainler, kumpasçılar, dalavereciler, çapkınlar, arsızlar, hırsızlar, uğursuzlar. Boyunlarına geçirilen yağlı urganlarla teker teker, onar onar, yüzer biner o ağacın dallarında can çekişerek ölmüşler. Sonra delirenler tırmanmış dallara. Boyunlarında ipler, oyuncak ölü bebekler. Babanın babası, onun annesi, onun da annesi, onun babası ve onun babası. Hepsi o ağacın dalında can verdi. Sana kimse anlatmadı mı? O kadın, ağacın yıllardır senin soyunun peşinde olduğunu nasıl oldu da senden sakladı? Git şimdi annene sor. Babanın nasıl öldüğünü anlatsın sana. Bir gece yarısı evden çıkıp, tıpkı kendi babası gibi, sakince o meydana gittiğini, boynuna geçirdiği urganın uzun ucunu omzuna atıp ağaca tırmandığını, ağacın yükseklerdeki kalın dallarından birine urganı sıkıca bağladığını, sonra kuş gibi, kuş gibi, kuş uçmuş gibi kendini yükseklerden aşağılara, aşağılardan eski zamanlara, ta o zamanlara uçarcasına attığını, ağacı kendi canıyla doyurduğunu anlatsın sana. Annen bugün ne yemek yapmış bana? Annem arkamdan koştu. Aklı bir karış havada kızım, urganını unuttun, dedi. Üzerinde gecelik, aklında akşama pişireceği yemek. O eve döndü, ben meydanın altındaki o koca parka gittim. Tahta banklardan en yalnız olanına oturdum. Çantamdan urganı çıkardım. Kucağıma koydum. Mis gibi keten kokuyordu. Kalın iplikleri birbirine sarılarak sanki göklere tırmanıyordu.
Lacivert okul eteğimin üzerinde sapsarı bir yılan. Demek ki babamla ilgili anlatılan her şey yalan. Denizlere açılmadı, uzaklara gidip kaybolmadı. Döndüm, dönüyorum diye mektuplar yazmadı. Böyle sarı, yılan bir urgan.
Git, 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 git o koca ağaca tırman.
O ağaç nerede babaanne? O ağaç her yerdeydi. Bazen evimizin arka bahçesinde, bazen şehrin eski meydanında, bazen bomboş bir tarlada. Ama hep yakınlarda. Torunumu boynundan öpmeyi severim ben. Oğlumu da boynundan öperdim. O gün, o gün torunumun boynu süt koktu. Onun çantasına o kalın urganı kim koydu? Günlerce gelmedi kızım eve. Aramadığım yer kalmadı. Bir o meydandaki ağaca gitmedim. Korkunç dalları kızımı öldürmüş. Bilemedim. O ağacı keseceğim. O ağaç kocamın canını aldığında yıllar önce gövdesini devirecektim. Şehrin meydanında kocaman bir çınar. Dallarına deli deli kuşlar konar. Bir kuş hiç kendini asar mı? Bir kuş hiç kendi canına kıyar mı? Ağacın altından geçen, altında yatan, altında duran insanlar başlarını kaldırıp yukarı hiç bakmadılar. Günlerce dalda sallandı kızın cansız bedeni. Tuhaf bir meyve gibi. Onu insanlardan önce şehrin kuşları gördü. Kargalar gözlerine oydu. Martılar kulaklarını kopardı. Uzaklardan bir doğan geldi, kızın gül dudaklarını kemirdi. Bir kırlangıç saçlarını yuva belledi. Sığırcıklar omzuna tünedi. Ne korkunç değil mi? Bu şehir öyle bir şehir ki, küçük bir kız üzülür, üzüldüğü anlaşılmaz. Kuşlar cehennem çığlıklarıyla ötüşür, duyan olmaz. Bir ağaç acıkır, kimse, hiç kimse umursamaz.